Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, başta Diyarbakır kentinin seçilmiş belediye eş başkanları olmak üzere cezaevlerinde tutsak edilen arkadaşlarımızı en içten duygularımla selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, vekili olduğum Diyarbakır kentinin 9000 yıllık bir tarihi var. Bu tarih boyunca Hititler, Asurlular, Aramiler, Urartular, İskitler, Medler, Persler, Moğollar, Makedonlar, Romalılar, Sasaniler, Bizanslar ve son olarak da Osmanlı İmparatorluğu egemen olmuş ve yıllarca bu kenti yönetmişler. Ancak 9000 yılda Diyarbakır'a hiç kimse kayyumlar kadar zarar vermemiştir. Cumhuriyetin, demokrasinin, seçme ve seçilme hakkının, anayasanın olmadığı dönemlerde dahi Diyarbakır kenti daha fazla adil yönetilmiştir. Evet, 9000 yılda yapılmayanı Diyarbakır kayyımı büyük bir maharetle 7 yıl içerisinde yapmayı başarmıştır. Diyarbakır'da çiftçilerin sorunu dururken, esnaf kan ağlıyorken, uyuşturucu kullanım yaşı 12 yaşın altına inmişken, insanlar pazarda sebze artıkları topluyor iken, Diyarbakır'daki depremde iş yerlerini, evlerini kaybeden binlerce insan sefalet içerisinde yaşıyorken, 21. yüzyılda hala okulu olmayan, yolu olmayan, suyu olmayan köyler duruyorken kayyumlar yağmalama ve talan derdinde. Bu sorunları çözmek yerine maalesef belediyenin Diyarbakır halkının kaynaklarını çalma peşinde. Bakın, kayyumlar belediyelere ait arsaları, dükkanları ve taşınmazları değerinden çok ucuza satıyor. Bu yerler çok düşük fiyatlara, belki 49 yıllığına kiralanıyor. İhalelerde usulsüzlükler yapılıyor, hukuksuz devirler yapılıyor, husussuz işlemler yapılıyor, liyakatsiz atamalar yapılıyor. Yani Diyarbakır halkının malını ganimet olarak görüyorlar. Bakın, yerel seçimler yaklaştıkça iktidar ve onun sömürge valileri o kadar arsızlaştılar ki gelecek olan belediye başkanlarımıza tek söz bırakmamak için her türlü hileye ve oyuna başvuruyorlar. Çok kısa bir süre önce yapılan devirlerden bahsetmek istiyorum. Bakın, Belediyelerin organize sanayi bölgelerindeki hisselerini valilik kendisine devretti. Belediyenin Diyarbakır Karaca'da organize sanayi bölgesi hissesi ve Diyarbakır Tekstil İhtisas Sanayi Bölgesi'ndeki hisseleri Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı'na devretti. Peki kim bu kurum? Diyarbakır Valiliğine bağlı bir kurum. Yani hisseleri kendisine devrediyor. Bunu da belediye meclis kararı diye bize yutturmaya çalışıyor. Bu 5 kişi 5 kişiyle almış olan karar kayyumun tayin etmiş olduğu daire başkanları. Hiçbiri Diyarbakır halkının iradesiyle seçilmiş belediye meclis üyeleri değil. Al gülüm ver gülümü oynuyorlar maalesef. Bununla da bitmiyor devirler tabii. Belediye başkanının Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin kaynaklarıyla 19 milyon 836 bin TL harcanarak yenilenen Diyarbakır Deve Geçidi piknik alanı bedelsiz bir şekilde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne devredildi. Yine Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan Lice Spor Kompleksi bedelsiz bir şekilde İl Spor Müdürlüğü'ne, yine Lice Belediyesi'ne ait olan 1400 metrekarelik bir arsayı İl İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bedelsiz bir şekilde devretti. Büyükşehir <clears throat> kayyumlar AKP'nin yolsuzluk ve hırsızlıktaki son durağıdır. Kayyumlar bu çağın hırsız Yavuzudur. Ama size ev sahibinin halkımız olduğunu, bizler olduğunu hatırlatacağız. Bakın kendi evimizde, kendi topraklarımızda, kendi dilimizde konuştuğumuzda evinize gidin diyen AKP zihniyetinin tayin etmiş olduğu kayyumlar Kürtçe tabelaları <clears throat> köylerin yollarını, yani o yollara giden Kürtçe tabelaların tamamını kaldırıyorlar. Kayyum tayin edilen belediyelerden biri de Bismil Belediyesi. Bismil Belediyesi'nin girişinde eskiden Hûn bi xêr hatin Kürtçe bir tabela yazılıydı. Yani hoş geldiniz. Kayyum ne yaptı? Bu Kürtçe tabelayı kaldırdı. Yerine Türkçe hoş geldiniz yazdı. Bir de yetmedi, bunun yerine ne yazmış biliyor musunuz? Bismil'de mutluyum. Şimdi <clears throat> Bismil halkı adına söylüyorum. <clears throat> Diyarbakır halkı adına ben söylüyorum. Ben cevap ediyorum. Cevap veriyorum. Siz Bismillere bunu yaparken Bismillere sordunuz mu? Onların mutlu olup olmadığını sordunuz mu? Onlar adına ben söz veriyorum. Ben anlatıyorum. Diyorum ki ez li ser navê hemû hemwelatiyê xwe yê Amedê.
Bê zimanê xwe em ti car bextewar nabin. Hûn ê nîşanê xwe bigirin û biçin. Değerli milletvekilleri, kayyumlar bir taraftan kaybedecekleri belediyelerin kaynaklarını yağmalarken diğer taraftan da yüzlerce asker ve polisi aynı adrese taşıyarak seçimi sandıkta değil, sandık öncesi, seçim öncesi hilelerle kazanmaya çalışıyor. Bakın 2019 yerel seçimlerinde 1757 oyla kazandığımız bir belediyeyi düşürmek için, kaybetmemizi sağlamak için 1162, 1762 seçmeni Kulp ilçesine kaydırmışlar. 6 ay önce olmayan bir adrese bugün 1062 seçmen kaydetmişler. Tabii bunun gibi onlarca, onlarca adres verebilirim. Adreslerin numarasını bile verebilirim. 1062 seçmenin kaydedildiği bir yerde sadece 13 kişi önceki seçimde oy kullanmış, 13 kişi Kulplu. Onun dışındakilerin tamamı oraya yeni kaydedilmiş askerler. Yine Kulp Uzunova Mahallesi, Sivrice Sokak 55 numara, Zeyrek Sokak 5 numara, Hamzalı Sokak 55 numara. Çoğaltabilirim. Yine Hazro ilçemizde 802, Eğil ilçemizde 1216 seçmen taşınmış. Bunların hiçbiri Hazrolu değil, hiçbiri Eğilli değil. Tamamen dışarıdan getirilmiş, kaydedilmiş asker ve polisler. İktidar çıksın bunları yalanlasın. Çıkabilir mi? Anlatabilir mi? Anlatamaz. Gelin buyurun gidelim bir komisyon kuralım. Bizi komisyona almayın. Siz gidin araştırın. Bunların hepsini çok rahat göreceksiniz. Değerli üyeler, bunları iktidara, iktidarın vekillerine anlatmıyoruz. Biz iktidardan çoktan ümidi kestik. Onların demokrasi, seçme seçilme hakkına olan inançlarını yitirdiklerini çok iyi biliyoruz. Biz muhalefet vekillerine, yani CHP'ye, yani İyi Parti'ye, yani Saadet Partisi'ne sesleniyoruz. Kürde yapılınca bunlar meşru ve hak mı kabul ediliyor? Aman ses çıkarmayalım. Onlar nasılsa bunu hak ediyor mu diyorsunuz. Seçmen taşınmış. Hiç önemli değil. Kürtlere sadece seçme hakkı bile çok. Eğer onlar yönetilecekse biz mi yöneteceğiz diyorsunuz. Ancak şunu çok iyi bilmelisiniz. Bugün sessiz kaldığınız bütün haksızlıklar bir gün sizi de bulacak. Çünkü bu ülkede hukuksuzluk yapılacaksa önce Kürtlere yapılır, sonra muhalefete sıra gelir, muhalefete yapılır. Siz sesleniyorum, size sesleniyorum. CHP, İyi Parti ve Saadet Partisi'ne sesleniyorum. Siz eğer Eğil'e, Kulp'a, Hazro'ya, Şırnak'a, Iğdır'a ses çıkarmazsanız yarın bu iktidar gelir, sizin kazandığınız belediyeler el koyar, kayyum tayin eder, belediyenin kaynaklarını talan eder. Bakın ey CHP'liler, Göz göre göre yapılan bu haksızlığa ses çıkarmayacak mısınız? O zaman yarın Bandırma Belediyesi'ni, Söke'yi, Elmadağ, Merzifon'u, Amasra'yı, Mengin'i, Nilüfer'i seçmen taşıyarak aldıklarında derdinizi anlatabilecek misiniz? Ey İYİ Parti vekiller, yarın Demre'yi, Elmalı'yı, İncirliova'yı, Nazilli'yi, Susurluk'u, Eceabat'ı, Gökçeada'yı farklı il ilçelerden taşıdıkları seçmenlerle aldıklarında söz söyleyebilecek misiniz? Ey Saadet Partili vekiller, sizin bir sözünüz olacak mı? Buna karşı sessiz mi kalacaksınız? O vakit Kahtay, Eleşkirt'i, Çüngüş'e, Hasanbeyli'ye, Pamukova'ya, Çanakçı'ya, Tavşanlı'ya, Kızılağaç'a asker ve polisler taşınarak halk iradesi gasp edildiğinde,
Sayın Eren, lütfen tamamlayın.
Halk iradesi gasp edildiğinde bu seçimler adil diyebilecek misiniz? Belki de yapmışlar, ruhunuz bile duymamıştır. Size araştırmanızı öneririm ben. İşgalci ve sömürgeci mantığıyla Kürt'e ait ne varsa el koyan, yağmalayan, talan edenlere karşı bu kadar açıktan göz göre hile yapan, ilçe ve illerin geleceğiyle oynayan bu iktidarın hilelerine, YSK'ya karşı bugün söz kurmayacaksınız da ne zaman söz kuracaksınız? Son olarak sözlerimi bitirirken Sayın Başkan, iktidarın tüm hilelerine rağmen, muhalefetin tüm sessizliğine rağmen halkımız sandıkta gerekli cevabı verecektir. Biz kazanacağız, kayyumlar gidecek. Teşekkür ederim.